Shakespeare mesela, Shakespeare, Shakespeare, Shakespeare Nisan doğumlu. Shakespeare Nisan doğumlu ama zaten onun içinde oradan buradan çaldı diyorlar. Hamlet Danimarka'da geçiyor. Romeo, Juliet, Verona İtalya'da. Kimin kimden çaldığı belli değil. Halbuki yazar dediğin öyle mi? Yazar dediğin kışın doğar. Dostoyevski bin sekiz yüz yirmi bir Kasım. Jane Austen Aralık. Aralık bin yedi yüz yetmiş beş. Steinbeck. Steinbeck Şubat bin dokuz yüz iki. Bütün büyük yazarlar kışın doğar. Hatta birçoğu Saint Petersburg'da kar yağarken.
Necati orada, selamünaleyküm.
Oo, yine sesler duyuyorum, yine sesler duyuyorum.
Necati. Benim Maraşlı.
Sen gerçek misin? Yani gerçekten sen misin?
Nasıl?
Mahur'u mu soracaksın? Mahur gitti. Ama gelir yine.
Gelirim buraya sık sık.
Hep gelir, hep gelir. Mahur hep gelir. Birine aşık olmuştu. Sivaslı mıydı?
Maraşlı olmasın o.
Sivaslı diye hatırlıyorum.
İyi düşün bak, Maraşlı'dır o.
Onu anlatıp dururdu. Çar çar çar.
Ne anlatırdı?
Bilmem.
Necati Maraşlı benim.
Ha, doğru. Doğru. Maraşlı sensin.
Hı hı.
Tamam, hatırladım. Benim kafam gidip geliyor bazen. Jack London çok zenginmiş biliyor musun? Köle ticareti yaptığını öğrendiğimde yıkıldım.
Necati, Necati bak. Konsantre ol. Toparla kendini. Bak şimdi sana bir soru soracağım ben, tamam mı? Verdiğin cevap benim için çok önemli. Gözünü seveyim, konsantre ol. Anlaştık mı?
Mahur seni çok seviyor.
Allah razı olsun ondan. Ben de onu çok seviyorum Necati. Da konumuz değil bak. Hani bir saldırı olmuştu. Seni tutan bir adam vardı. Hatırladın mı? Biri ölmüştü o saldırıda.
Kim öldü? Kim öldü?
Mehmet İnce.
Evet. Vardı öyle biri. Hatırlıyorum. İnce Mehmet.
İnce Mehmet.
Ölmedi mi o?
Öldü. Öldü işte. Ben de sana onu diyorum. Bak bir plaka vardı. O plakayı verdiler sana. Dur bak. Kim vermişti o plakayı sana? Ha? Haydi hatırla. Kim vermişti?
Hurdacıyı soruyorsun sen.
Hurdacı.
Hurdacı.
Hurda. İsmi mi Hurdacı?
Ha, hurdacı manyağın teki.
Sen gördün mü hurdacı peki?
Yok, yok, yok. Yok, benim manyaklarla işim olmaz. Fazla kitabınız var mı?
Yok benim fazla kitabım Necati. Bir dahaki geldiğimde getiririm.
Sen de çok okuma. Ha, hiçbir işe yaramıyor.
Hurdacı diyorsun ha? Nereden bulurum ben hurdacıyı?
O seni bulur.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Haydi eyvallah.
Sivaslı.
Efendim Necati.
Bir dahakine eli boş gelme.
Bir daha geleceğimi sanmıyorum kardeş.
Sen hurdacıyı bul da hele. Geliyor musun, gelmiyor musun bakarız. Jack London. Ocak, Ocak bin sekiz yüz yetmiş altı. Bütün büyük yazarlar kışın doğar. Shakespeare hırsızdı. Nisan.